Bir de Hazreti Abbas'ın soyundan olduğunu söyleyen rivayetler de vardır. Naim bin Hamad kaptan tahric etti. Buyurdu ki Mehdi Hazreti Abbas'ın evlatlarındandır. Derekutni İfrat'ta İbn Asakir tarihinde Hazreti Osman bin Affan'dan tahric etti. Ettiler ki o da dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Şöyle buyurdu. Mehdi amcam Abbas'ın evlatlarındandır. Bu hadis-i şerifler Hazreti Mehdi'nin anne cihetinden nesebinin de Hazreti Abbas'a dayanabileceğini göstermektedir. Yani bu hadisler arasında bir kopukluk, bir çelişki yok. Ya baba, bak ya baba yoluyla Hazreti Fatma ya da anne yoluyla Hazreti Fatma'ya müntesiptir. Ya baba yoluyla Hazreti Abbas, Abdullah İbni Abbas'a ya da anne yoluyla Hazreti Abdullah İbni Abbas'a ulaşıyor. Yani annesi babası Kureyş'tendir ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytindendirler. Bunu da unutmamak lazım kardeşlerim. Mehdi'nin vasıfları, Mehdi'nin ismi, künyesi ve ahlakıyla alakalı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize o kadar güzel bilgiler vermiş ki sanki biz kendi ailemizden birini tanıyormuşçasına bütün özellikleri söyleniyor. Onun için kardeşlerim, yani insanların ne dediğine bakmayın. Siz Mehdi Aleyhisselam'ın burada anlattığımız karakter ve vasıflarıyla onu kabul etmeniz lazım. Yani ben açık ve net olarak söylüyorum. Mehdi Türk değildir. Mehdi Kürt değildir. Mehdi Arap asıllı, baba nesebi Hazreti Ali'ye, anne nesebi Hazreti Abbas'a dayanan Kureyş'tendir, Ehli Beyt'tendir. Medine, El Medine'de doğacaktır ve, ve makam ile rukun arasında Kabe'de zuhur edecektir. Ve Allahu Teala bir gecede onu olgunlaştıracak ve yedi, sekiz, dokuz sene yaşayıp o dokuz sene içerisinde, yani dedim ya otuz yaşında, otuz üç veya kırk yaşında zuhuruyla alakalı farklı rivayetler vardır. Ama aynı keza en uzun yaşadığı ömrü kırk dokuz olarak hadis-i şeriflerde bildiriliyor kardeşlerim. Bunu da açık ve net olarak ben söylüyorum. Daha önce de dedim ya, adamlar kartlaşmış, kimisinin ağzında diş kalmamış, kimisinin şekli şimali kaymış, kimisi yaşlanmış, bunamış, hala kendilerini Mehdi olarak takdim ediyor. Hatta bir, bir tane videoda rastladım. Yaşlanmış bunak bir adam, Mehdi benim, sizi ben kurtaracağım derken takma dişi ağzından uçuyor. Yani biz ne hallere düşürüldük ve çok garip kardeşlerim, bugün Türkiye'de binin üzerinde, belki iki binin üzerinde kendi Mehdi olarak tarif eden, ben Mehdi ile alakalı bu kısa videoları YouTube'a attığım zaman altında acayip acayip isimler kendi Mehdi olarak takdim etmeye başladı. Ya Mehdi benim, benim özelliklerim işte şöyle böyle demeye başlıyor. Demek ki çok da var, bizim haberimiz yok. Bir de insanlar bu konuyu bana soruyorlar. Çünkü gerçekten sosyal medya bir fitne, bir fucur yuvası haline gelmiş. İnsanlar bilmeden ilimsizce çok garip şeyler iddia ediyorlar. Fantastik bilim kurgu ve kendilerince bir acayip şeyler ortaya atıyorlar. Bir taraftan Durzinu Nusayriler bir taraftan Alevi topluluğu içerisinde, bir taraftan tasavvuf içerisinde, bir taraftan hariciler içerisinde, bir tarafta haricilerde fazla yok da bir tarafta Şia'nın içerisinde kendisini Mehdi olarak nitelendiren ve dünyanın dört bir yanında Hristiyan, Yahudi, şu bu derken her tarafta Mehdiler zuhur etmeye başlamış. Biri gidiyor çocuk öldürüyor, biri gidiyor adam öldürüyor, biri gidiyor müridini kesiyor, biri gidiyor birine tecavüz ediyor. Yani rezillik, kepazelik, diz boyu ve bunu şeytanın istismar ettiği kesin ve mutlaktır. Onun için biz Mehdi'yi anlatalım, tanıtalım. Belki bir kardeşimiz bir, bir sahtekarın peşinden giden, yanlış yola düşmüş bir kardeşimiz bu videolarla karşılaşır, bu sohbetleri dinler. En azından tövbe eder, onlardan uzak durur da kendi imanlarını tehlikeye atmazlar. Hazreti Ebu Nuaym Huzeyfe'den tahric etti ve buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Eğer dünyada bir gün bile kalsa Allah ismi benim ismime, ahlakı benim ahlakıma uyan ve künyesi Ebu Abdullah olan bir raculu gönderecektir. Bir adamı gönderecektir. Racul adam demektir Arapçada. Bir raculu gönderecektir demiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani bak şunu hiç yanlış anlamayın kardeşlerim. Bazen sosyal medyada karşılaşıyorum. Birileri diyor ki ya Mehdi Muhammed Mustafa'dır. Estaizu bile böyle bir şey söz konusu değil. Hiçbir rivayet yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ismi benim ismime, künyesi benim künyeme, ad, baba adı da Abdullah'tır demiştir. Muhammed bin Abdullah, Ebu Abdullah, İbni Abdullah diye isimlendirilir. Ebu Abdullah da onun künyesi olarak söylüyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Teberani Kebir'inde Ebu Naim'den İbni Mesud'dan tahric etti. O da dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki ehli beytimden ismi benim ismim, ahlakı benim ahlakım olan bir evladım çıkacak. Daha önce zulümle dolu olan dünyaya o mutlaka adalet ile dolduracak. Yani dünyanın sonunda Allah'ın şeriatı dört dörtlük gelecek. İnsanlar dört dörtlük bir İslam yaşayacağını haber veriyor. Naim'in Ka'b'dan haber, ve, haber verip tahric ettiği bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben Mehdi'yi peygamberin suhufunda şöyle bulurum. Mehdi'nin amelinde ne zulüm ne ayıp yoktur. Yani Mehdi zulüm ve ayıbı yoktur. Mehdi aleyhisselam şeriatı dört dörtlük çocukluktan itibaren yaşayacak. Kur'an ve sünnet ile yoğrulacak. Arabi rengi ve sıfatı Beni İsrail'in adamlarına benzeyen ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen bir zattır. Ebu Davud'da Naim bin Hamad hakimin Ebu Said'den tahric ettikleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mehdi bendendir. Kemer burunlu, açık alınlıdır. Zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak, yedi yıl malik olacaktır buyurmuştur. Yani kemer burunlu, böyle kemer burunlu, ince kemer burunlu bir zat olduğunu söylüyor. Ebu Said Tahric edildiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi bizdendir, alnı açık ve kemer burunludur buyurmuştur. Bu da Mehdi'nin burnunun ve alnının şeklini açık ve net olarak ortaya koyuyor. Hazreti Mehdi'nin kaşları, gözleri ve yüzünün parlaklığı. Kardeşlerim, bununla alakalı rivayetlerde de Kezza Naim bin Hamad'dan, o da Muhammed bin Cübeyr'den tahric etti. Buyurdu ki Mehdi'nin kaşları ince, yüzü parlak, gözlerinin siyahı büyük olacaktır. Hicaz'da gelip Şam'da minbere oturduğunda kırk yaşında olacaktır buyurmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani on sekiz ile kırk yaş arası olacağını söylüyor. Tabi on sekiz doğru değildir ama otuz, otuz üç ve kırk yaşları doğru, isabetli olan şeydir. Genelde ağır sahih hadisler bunu açık net olarak bildiriyor. Sağ yanağında siyah bir benin olduğunu ve yaşı ile alakalı şöyle rivayetler vardır kardeşlerim. Ebu Naim Ebu Umame'den tahric etti. O da dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizinle insanlar arasında dört sulh anlaşması olacaktır. Dördüncü sulh Heraklius elinden bir adam vasıtasıyla olur. Bu yedi yıl devam eder. Bir adam ya Resulullah o gün insanların imamı kimdir dedi. Buyurdu ki evlatlarından kırk yaşında Mehdi'dir. Yüzü parlayan yıldız gibi, yanında siyah bir ben vardır. Üzerinde kutvani iki aba bulunur. Tavrı Beni İsrail ricaline benzer. Hazineleri çıkarır, şirk beldelerini fetheder buyurmuştur. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselam fetihlerden sonra Heraklius derken bu Hristiyanlar kastediliyor. Hristiyanlarla bir sulhunun olacağını ve bu sulh neticesinde yeryüzünde savaşların biteceğini açık ve net olarak bildiriyor. E tabi şimdi bu hadislerin çoğu bazen mücmeldir, yani izaha ihtiyaç duyan durumlar var. Çünkü sonuçta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nasıl aktarılmışsa Allah'ın Resulü de bize o şekilde aktarmıştır ve biz de bunu böyle biliyoruz. Ebu Naim Abdurrahman bin Af'tan tahric etti. Resulullah buyurdu ki yemin ederim ki Allah benim soyumdan bir adam gönderecektir. Kasem etti Allah-u Teala'nın adına. Onun dişlerinin arasında, onun dişleri aralıklıdır. Yani şu dişleri birbirinden ayrık olacak. Dişleri birleşik olmayacak. Alnı geniştir. Yüzünü adaletle, bak yeryüzünü adaletle dolduracak. Malı bol bir şekilde dağıtacaktır. Hazreti Mehdi nurani bir insandır. İnsan gördüğünde o yüzündeki nurun iman olduğunu anlayacak. Yani yakışıklı değil, nurani bir insan olduğunu. Bazen mesela biz Afrika'da bir mümin kardeşimizi görüyoruz. Bildiğiniz yani yani aşağılamak gibi olmasın, estaizu billah ki Allahu Teala'nın boyasıdır, başımızın tacıdır, kimse yanlış anlamasın. Biz zenci kardeşimizi görüyoruz veya bir ilim insanını görüyoruz. Yani onun yüzündeki o nur var ya, sanki o siyahı kaybediyor. O, o insanın yüzünde farklı bir iman belirtisi var. İnsan biliyor ki gerçekten salih bir insandır. İşte Mehdi Aleyhisselam'ın yüzünde bir nur halesinin olacağını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Ve dilinde pelteklik olacağını da hadislerde bildiriliyor. Keza Numan bin Hamad Ebu Tufeil'den tahric etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'yi anlattı. Dilinde pelteklik olacağını ve kelimeyi telaffuzu, telaffuz ona zor geldiğinden sağ elini sol uyluğuna vuracağını söyledi. İsmi, ismin babasının adı, babamın adıdır buyurdu. Yani Hazreti Mehdi'de peltekliğin olacağını söylüyor hadisler. Bacakların arasının açık olduğunu da hadisler bildiriyor. Abdülgafil Farisi Mecmu'ul Garaib kitabında İbn Cezvi Fil Garibul Ahadis'te İbnül Esir Nihaye'de tahric etti. Hazreti Ali hadis hakkında dedi ki Hazreti Mehdi Hazreti Hasan'ın soyundandır, bacakları ayrıktır. Bu da sahih bir rivayettir kardeşlerim. Yani burada Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şimalini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veriyor ve bizim onu tanımamız için gerekli bütün niteliklerini vermiş. E Allah sizden razı olsun. Daha ne öyle sağda solda koşuyorsunuz? Bir Mehdi nerede, Mehdi nerede diyorsunuz. Bekleyin, günü geldiğinde eğer sizin ömrünüz ona yetişmeye kadir olursa siz zaten göreceksiniz. Ama görmeye biz kadir değilsek, Rabbim bizim dönemimizde yazmamışsa, bütün vasıfları, bütün o alametler bizim dönemimizde gerçekleşmeyecekse bizim Mehdi görme şansımız yok. Sosyal medyada gördüğünüz bütün Mehdicikleri silin. Hepsi yalan, hepsi hikaye. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vasıf ve niteliklerini burada saydığım şekildedir. Eğer bir insan bu vasıf ve niteliklere dört dörtlük uyuyorsa zaten Mekke'de Suud devletini yıkmış, bize doğru geliyor demektir. Ya da bunun dışında her şey yalandır, hikayedir, çiroktur, başka bir şey değildir kardeşlerim. Nitekim Naim, Naim bin Hamad'dan rivayet olundu ve o da dedi ki Abdullah bin Haris'ten tahric oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mehdi sanki Beni İsrail'den bir raculdür. Tavrı onlara benzer, yani heybetli ve acardır buyurdu. Hazreti Mehdi'nin heybetli bir şahsiyet olduğunu, yani ki insan onu gördüğünde heybetini anlayacağını açıkça söylüyor. Naim bin Hamad'dan kaptan tahric etti, buyurdu ki Mehdi gergeş kuşunun kanadıyla titremesi gibi Allah'tan çok korkan bir kimsedir. Çok, yani takvada zirve olan bir insandır. Ve Hazreti Mehdi ile alakalı Hazreti Ali'den gelen bütün vasıflarını özetleyen bir hadis-i şerif. O da Hazreti Ali bin Ebi Talib'den tahric oldu. O da dedi ki Mehdi'nin doğum yeri Medine'dir. Bak dikkat ederseniz El Medine'dir. Medine şehridir. Hazreti Ali'nin yaşadığı, Resulullah'ın defnedildiği şehirdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytindendir. İsmi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ismidir. Hicret edeceği yer Beytül Makdis Kudüs'tür. Sakalı sıktır, gözleri sürmeli olacaktır. Dişleri parlaktır. Yüzünde bir ben vardır. Omuzunda peygamber alameti vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sırtında bozuk bir para kadar kırmızımsı, hafif tüylü bir ben vardı. O nübüvvet beniydi. O Hazreti Mehdi aleyhisselamın da omuzunda olacaktır kardeşlerim.
Vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin softan bayrağıyla çıkacaktır. Yani Resulullah'ın bayrağı, o ilk kullandığı kutsal bayrağıyla çıkacaktır. O bayrak dört köşeli olup dikişsizdir ve rengi siyahtır. Ondan bir hicr hale bulunur. Bir hicr hale bulunur. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri açılmamış olup Mehdi çıkınca açılacaktır. Allah üç bin melek ile Mehdi'nin yardımına o melekleri savaşlarda, sulhta her şekilde gönderecektir. Ve o melekler ona muhalefet edenlerin yüzünü ve arkasına vuracak. Yani onları alaşağı edecektir. O yaşı otuz ile kırk arasında, kırk yaşında olduğu halde gönderilecek. otuz ile kırk arasında olduğu halde gönderilecek. En uzun dokuz sene yaşayacak. Sonra da vefat edecek kardeşlerim. Onun için mesela onunla alakalı büyüklerin, küçüklerin temennilerine bakıyoruz. Bak biz burada hadisleri rivayet ediyoruz ama farklı senetlerle. Sadece ben senetlerini, şeylerini vermek istemiyorum. Çünkü Kutub-i Sitte'de o kadar çok hadis-i şerif mevcut ki bizim de onların senetleriyle, rivayetleriyle, şeyleriyle konuşma ihtiyacı duymuyoruz. Sadece genel anlamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediklerini alayım size vereyim. Siz de üzerine tevekkül edin. Sonra etrafınızdaki kendisini Mehdi olarak takdim edenlerle bunları kıyas edin. Eğer o özellik vasıflar ki yüzde milyon, yüzde trilyon yoktur, onlarda mevcut değildir.